Herkese merhaba arkadaşlar. Türklerin haftası olsun dedik arkadaşlar. Gerçekten sabah 6'da işe kalkıyorum, gidiyorum saat 11.
Uzun mesafeli taç.
Fenerbahçe maçı başladı.
Oosterwolde çizgiye bıraktı.
İnşallah sonumuz galibiyet olur. Güzel bir galibiyet alırız.
Şimdi ileri gönderilen top.
Güzel bir 3 puan alalım. Türklerin haftası, takım ayırmaksızın bütün Türk takımları tutuyoruz arkadaşlar.
Viktoria Plzen savunmasının kontrolünde kaleci Jedlička. Uzun oynadı.
İnşallah bugün Fenerbahçe de yenecek.
Brown topa yakın.
Güzel bir galibiyet alacağız. Galatasaray bizi çok mutlu etti.
Onun kontrolünde taç.
Bugün de mutluluğu yaşatmasını istediğimiz takım tabii ki de Fenerbahçe olsun diyelim.
Archie Brown. Ederson.
Daha Samsunspor maçına bakmadım anasını satayım.
Alvarez sola döndü.
Uyudum arkadaşlar.
Ön alan baskısı var Viktoria Plzen'li oyuncuların.
Çünkü sabah 6'da kalkıyorum, işe gidiyorum. Fener maçı için erken uyudum, erken kalktım.
Oğuz'a gelmedi. İsmail dar alana sıkışan top Viktoria Plzen takımında.
İnşallah Samsun'da Samsun 3-0 almış. Helal be, helal be.
Ceza alanı dışına doğru bir pas.
Bizim haftamız gerçekten Samsun'da 3-0 almış.
Ederson'un kontrolünde.
Samsun kayıpsız gidiyor diye biliyorum.
Suare'nin pası. Ederson.
Oğlum Samsun lider yazıyor. Abi Mainz, Fiorentina bütün takımların içinde Samsun'umuz destan yazıyor. AZ Alkmaar falan var. Bütün takımlar orada.
Fenerbahçe'de son 4 resmi maçını kazandı. 2 formda takımın mücadelesi.
Dinamo Kiev.
Faul beklentisi gözler hakem Lindhout'ta.
Yani 3'te 3 yaptık. Helal olsun. Helal olsun Samsunspor. Helal olsun Samsunspor taraftarı.
Talisca'nın tepkisi, oyun devam ediyor.
Şimdi bekliyoruz. Aynısını Fenerbahçe'den bekliyoruz. 3-0 galatasaray, 3-0 Samsunspor ve inşallah arkadaşlar bunu en içten dileklerimle söylüyorum.
Suare. Fenerbahçe presi. Suare.
3-0 da Fenerbahçe alırsa gerçekten bugün çok mutlu olacağız.
Şimdi top takımımızda.
Sizden tek bir ricam var.
Talisca yerde kaldı.
Bir beğeni atarak destek olursanız çok sevinirim.
Oyun sürüyor. Karşı atak şansı.
41 takipçiye ulaştık.
Derin bir pas.
Bırakma. Bırakma.
Rossini takımın tehlikeli oyuncu.
Bırakma.
Ederson.
Kalecimiz Ederson. Harikayız.
Adu ve Rossini.
Dakika 4 oynanıyor. Deplasmandayız ama biz öyle bir taraftarız ki deplasmanda da olsak rakiplerimize deplasmanı yaşatırız.
Özellikle dünkü basın toplantısında Domenico Tedesco rakibin kanat oyuncularına vurgu yaptı. Farklı profillerde olduklarını ama tehlikeli oyuncular olduklarını belirtti. Szymański bir ara pas, ceza sahası dışı.
Hadi Talisca. Hadi be Talisca biraz daha sağlam.
Talisca sıyrılamadı.
Ama bak çok tehlikeli geliyorlar ha. İki atak geldiler. Çok tehlikeli geliyorlar.
Şimdi ön alan baskısı geliyor yine rakipten.
Fenerbahçe'nin çok dikkat etmesi gereken bir takım.
Viktoria Plzen basın toplantısında.
Hayri bırakma. Abi birden çoğalıyorlar ha.
Şimdi Semedo. Nelson.
Fenerbahçe'nin bu maçı çok içten çok istemesi gerekiyor.
Skriniar çevre kontrolünü yaptı.
Adamlar birden bastırıyor, kazanmak istiyor.
Bir dip pas. Talisca kendini gösterdi. Talisca yerde. Varela.
Talisca kendi bırakma.
Çer. İçeri doğru. Uzaktan vuruş.
Bırakma.
Kaleci alıyor Ederson.
Helal lan Ederson. Helal sana.
Talisca.
Üçlü defans oynuyorlar.
İsmail hemen son anda topu uzaklaştırdı.
İsmail iyidir ama İsmail ısırır. Oğlum Szymański yine sağ tarafa koymuş lan.
Orta alanda bir buluşum. Ladra atak yönünü çabuk değiştirdi.
Sağ açıkta, sağ kanatta Szymański'nin ne işi var?
Adu. Adu.
İlk maç deplasmanda Ferencvaros'la 1-1 berabere kalmıştı.
Oğlum bu hoca kafayı yemiş lan. Bütün takımı değiştirmiş.
Son saniyelerde bir gol yemişlerdi.
Szymański, Oğuz falan oyunda.
İkinci maç sahalarında Malmö'yü 3-0'lık farklı skorla geçtiler ve üçüncü maç deplasmanda Roma'yı 2-1 yenmeyi başardılar.
Abi bakıyorum böyle yedeklere. Kerem yedek. Asensio'yu yedeğe çekmiş. Nene'yi yedeğe çekmiş. İnşallah bizim için iyi olur ama yani her hafta oynayan takımı bozmuş.
İsmail Skriniar, çizgide Semedo var.
Böyle bir maçta bence bozulmaması gereken
Skriniar, Talisca hareketli. Kontrolü başarılı bu kez.
bir haftada İnşallah iyi olur.
Pasını gönderdi orta alana. Hızla çıkıyor Fenerbahçe Szymański.
Hadi be. Hadi Allah'ım be.
Talisca'nın koşu yoluna. Talisca içeri yöneldi.
Ulan Talisca, ulan Talisca.
Yerde kaldı.
Abi Talisca geliyor kendi yere atıyor ya.
Oyun sürüyor. Talisca yer.
Anası satayım Talisca her pozisyonda atma kendini be.
Rossini. Taç Viktoria Plzen.
Ulan biraz ayakta dur, sağlam dur. Hakem zaten faulü verir.
Talisca ayağa kalkamadı. Hakem Lindroth sağlık ekibimizi davet etti oyun alanına.
Burada kolay kolay faul çalmazlar. Burası Avrupa, sert. Sert oyun var burada. Omzunda bir sıkıntı var diyor.
Taraftarlarımızın da desteği var.
Oğlum 3. haftanın sonu Samsunspor lider lan. Helal olsun be. Yemin ediyorum. Samsunspor gerçekten çok iyi işler yapıyor.
Şimdi kalabalık biçimde Fenerbahçe ceza sahasında yerleşti.
Harika bir duygu. Liderlikte yani Türkler her yerde çok iyi.
Viktoria Plzen'li oyuncular
Konferansta Samsun, inşallah Fener de burada ilk ona girer.
kale sahası içi özellikle bir hayli hareketli.
Bu galibiyetle beraber ilk ona giriyoruz arkadaşlar. Galatasaray ilk onda çok iyi.
Orta geldi kale alanı içinde yükseklik kazanan top.
Koca dev takımların arasında Türk takımları kendi sesini duyuruyor.
İsmail araya girdi, tekrar korner.
Galatasaray'da dediğimiz gibi, Galatasaray maçında dediğim gibi Türklerin haftası olsun. Son takım Fenerbahçe.
İsmail yine bir üst direk dibinde rakip
Bu Fenerbahçe Stuttgart maçını açtım.
İsmail Alvarez.
O maçın en iyilerinden. Bak o maçta da çok beğenmiştim Nene'yi.
Oosterwolde ön alan baskısı yine Viktoria Plzen'li oyuncuların.
O maçta yani Nene çok iyi işler yapmıştı. Bu maçta neden yedek kaldı anlamadım.
Pas kaleciye Ederson'a, Ederson Talisca'ya gelmedi.
Szymański'den bence kat kat daha iyi işler yapardı Nene. Nene'nin yedek kalması bence kötü oldu bu maçta.
Semedo kafayı vuruyor.
Nene çok güzel basıyordu o maçta, çok beğenmiştim ben Nene'yi.
Çel pası aktardı.
Hatta fanatik Fenerbahçeli arkadaşlarım var benim, fabrikada olsun şeyde olsun.
Sol kanada aktarıldı.
Orada da söylemiştim Nene sayesinde bu maçı aldınız diye.
Adu tekrar top ise Suare'den Skriniar başarılı taç.
Hani çok iyi işler yaptı diye söylemiştim. Çünkü adam hem geriye geliyor, ileriye gidiyor. Her tarafta baskı yapıyordu Nene.
Uyarıları devam ediyor.
Ama Szymański onu bir Nene kadar yapamaz diye düşünüyorum.
Dakika 19.
İnşallah yanılırım ben. Bugün rahat bir galibiyet alırız. Yani Plzen olsun, diğer takımlar olsun bizim takımlarımızla boy ölçüşemez.
Mesafeli bir taç izleyebiliriz. Rossini,
Öyle takımlar.
Archie Brown.
Haydi bakalım.
Bu arada bir sis tabakası stat üstünde çok etkili olmaya başladı.
Oğlum sis çöktü lan orada.
Görüş açısı bir hayli düştü.
Görüş açısı kayboldu.
Dün itibariyle bu sis tabakası çok daha etkiliydi.
Şimdi Talisca sağda boşluk Semedo.
Haydi Anderson. Semedo.
Semedo kaleye sokuldu, önü boşaldı. Vuruşu, top dışarı gidiyor.
Ulan Semedo kötü vurdun ya.
Tehlikeli bir atak.
Dur bakayım.
Da son vuruş isabetli olmadı.
3-4 kişi birden içerideyiz ya. Yemin ediyorum böyle bir dönse çok tatlı bir gol gelecek belki de. Sen büyüksün Allah. Bu sevinci yaşattır bize. İlk yarıda golü bulmamız lazım. Plzen de öyle açık veriyor, şey değil yani. Aman aman iyi bir takım değil.
Oyuncu kalitesi açısından Fenerbahçe
Bunlar bizim için çerez.
çok daha önünde rakibinin.
Bir dakika pozisyona bakacağım. Alvarez kart gördü diyor. Skriniar şu an itiraz ediyor.
Kart çıktı.
Abi tekrarını göstersene, bu TRT çok siktir boktan ya.
Edson Alvarez'e
He, ayağı dalmış direkt. Direkt iki ayağını. Ama topa dokunuyor. Abi topa dokunuyor. Bu hakemler zaten Türklere karşı ters arkadaşlar. Bu hakemler ters, çok dikkat etmemiz gerekiyor.
kadro yaklaşık 22 milyon avro.
Yani Tedesco bilene şok oldu.
Viktoria Plzen'in
Defansta çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hani açık vermememiz gerekiyor.
Semedo,
Sakin, rahat rahat golü beklememiz gerekiyor.
Skriniar, Alvarez,
Galatasaray'da da ilk maçta bu şekilde yapmıştı arkadaşlar. Nasıl oldu o maçta anlamadık.
Ederson sol kanada.
Biz 5 gol birden yemiştik Frankfurt karşısında.
Oosterwolde'nin pası. Oğuz Talisca yerde kaldı.
Oysa ki Frankfurt hiç oynamadı. Talisca yine kendini bıraktı ama bu sefer faulü aldı.
Faullü hareket.
Dakika 25. Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Tekrar izliyoruz pozisyonu. Dve derin pas gönderdi.
Dikkat edelim, dikkat edelim.
Diosipi top dışarı gitti.
Ters vuruş, köşe vuruşunu Plzen kullanacak.
Korner.
Ama defansta Skriniar falan çok iyi işler yapıyor şu ana kadar.
Diosipi görüntüye geldi.
Ederson kalemizde çok iyi. Bence Kerem ve Nene gibi hızlı kanatlar olması, rakibi tehdit eden kanatlarla başlamak daha iyi olurdu. Bilmiyorum, belki ikinci yarının başında Tedesco onları direkt oyuna alırsa o şekilde de güzel bir hamle olabilir.
Suare köşe vuruşunu kullanmak üzere.
Yani yorgun rakibe karşı Kerem ve Nene çekmek çok güzel olur.
Attı arkadaşı ceza sahasında Suare. Yüksek top uzatmadı. Adu ceza sahasında.
Yapma, yapma. Yapma!
Çaldı Ederson, bravo.
Helal, helal Ederson.
Çok iyi kurtardı.
Vur Skriniar.
Mükemmel uzandı. İkiye önledi. Şimdi Fenerbahçe hata gelecek.
Ah ulan be, ah ulan be.
Faul yapıldı, evet.
Tamam, faulü aldık, çok güzel.
İsmail yerde.
İsmail Yüksek yerde.
Kart yok mu diye bakıyoruz. Tehlikeyi önledi.
Helal lan Skriniar, çok ani karar verdi, uzaklaştırdı hemen topu. Hadi be Alvarez, kontrol et şunu be.
Ve top out'a gitti.
Çok güzel düşünceydi. Ulan Talisca, bir tane topu da doğru düzgün kontrol et be.
Geride Dve.
İnşallah bak, Duran Beşiktaş maçını çok yırtıcı oynamıştı.
Yetliçka.
Güzel baskı yapmıştı. Golünü de attı. İkinci yarı inşallah Duran girer oyuna.
Yetliçka yüksek top.
En-Nesyri'nin varlığı yokluğu belli değil şu an.
Skriniar savunmada dikkatli. Skriniar maçın başarılı isimlerinden biri.
Onu söyleyeyim.
İsmail Skriniar,
Sonra arkasına Asensio, Talisca yerine Asensio çekerse çok güzel olur.
Semedo,
Sağ tarafa Szymański yerine Nene'yi çekerse çok güzel olur.
Szymański yerde kaldı. Maçın hakemi gidiyor. Szymański yerde ve sarı kart.
Sola da ikinci yarıda direkt Kerem'le başlarsa, ileri ucu değiştirirse çok efsane olur diye düşünüyorum.
Valenka faul yaptı.
Bilmiyorum. Bu şekilde doğru mu düşünüyorum ama rakibi daha iyi, yorgun rakibi daha güzel ısırırız. İkinci yarıda Galatasaray'ın bulduğu goller gibi Fenerbahçe'de golleri bulacaktır diye düşünüyorum.
Pozisyon bu. Valenka, Szymański mücadele. Skriniar ayak koydu. Yine önemli hamle.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Temiz pozisyon.
Talisca koştu. Son çok soğukkanlı pası aktardı.
Ederson anasatayım adamın forvetine çalım atıyor.
İsmail.
İsmail hata yaptı.
Oosterwolde.
Helal lan Oosterwolde.
Taç. Viktoria Plzen'in atak şansı. Talisca ileride kimse Dribbling halinde.
Hadi lan Talisca, bas gaza be.
Derin pas. Şimdi En-Nesyri aldı.
En-Nesyri.
En-Nesyri gole gidiyor.
Hadi be.
En-Nesyri dışarı kullanıyor.
Oğlum vuruşa bak, Allah belanı vermesin senin ya. Geri zekalı.
Çok çok iyi fırsat. Gole çok yaklaşıyor Fenerbahçe.
Abi kız gibi vurdu lan, karşı karşıya çok uygun. Talisca çok güzel çıkardı, yemin ediyorum ya.
Savunma hatalarına yakalandı.
Yazık bu pozisyona.
En-Nesyri golü kaçırdı.
Allah cezanı, 40. dakika çok güzel ilk yarıda önde kapatabilirdik ya.
İyi bir gol vuruşu gelmedi. En-Nesyri'den kaleci Jedlička topu aldı.
Bu kadar kötü vuruş olmaz ya. Böyle pozisyonlar kolay kolay gelmez arkadaşlar.
En-Nesyri'nin üzüntüsü, Talisca'nın pası.
Bu maçlar önemli maçlar.
En-Nesyri'den iyi koşu.
Oğlum sen koşmadın bile.
Sert bir vuruş yapamadı. Zayıf bir vuruş. Kaleci Jedlička'da kaldı.
Sert vursana.
Sakatlık yaşayan Pilsenli bir oyuncu var.
İkinci yarı istediğim değişiklikler olursa çok rahat golleri buluruz bunlara karşı. Ya o kadar iyi bir takım değiller.
Mücadele sürüyor. Archie Brown ve sarı kart çıktı İsmail'e.
Gol yemeden bu maçı alırız diye düşünüyoruz. Oğlum İsmail Yüksek'e sarı kart verdi.
Maçın hakemi
Edson Alvarez sarı kartlı, inşallah
avantajı oynattı. Atağı devam ettirdi.
kötü bir durum olmaz. Oğlum İsmail bir şey yapmamış ki.
Buradaki mücadele esnasında İsmail
Oğlum yok lan, bir şey yok. Vallahi yok lan. Sarı kartlık bir durum yok ya. Ben bir şey görmedim. Acaba gözümden kaçan bir şey mi oldu bilmiyorum. Adam sadece dokunmuş böyle, sarı kartı gördü.
de cezalı duruma düştü. Şimdi sağ kanatta Ederson.
Hadi be!
Canlı Ederson.
Helal lan Ederson, yemin ediyorum helal olsun be.
Bravo. Çok çabuk kalktı.
Bak ilk vuruşu çıkardı, anında adam kafayı dokundurdu.
Koordinasyonu sağladı.
Ederson yine kalktı, onu da yakaladı.
Büyük kaleci tabii Ederson.
Helal olsun Ederson'un büyüklüğü işte.
Çok fazla duran top şansı yakaladı. Rakip Archie Brown derin pas.
Duran toptan geliyor. Hadi lan En-Nesyri.
En-Nesyri. Dveh peşinde. En-Nesyri çalım attı.
Oy, En-Nesyri çok güzel çalım attı.
Talisca birinci direkte. Şimdi orta arka tarafa doğru.
Allah.
Oğuz'un uzağına düştü.
Ah ulan be.
Baskı Skriniar'dan Adu. Ondan topu söktü aldı.
Skriniar çok güzel aldı.
Skriniar kaleye sokuldu.
Yani spikerin demesi gibi söktü aldı resmen.
Milan Skriniar ilk kez hücuma katıldı. Oğuz topu aldı.
Tertemiz.
Ondan
İsmail sarı kartın var, artistlik yapma.
en az bir dakika daha devam edecek oyun.
Zaten sevinmiyoruz. Türkler direkt kart görüyor. Dikkat edelim.
İşte az önceki
Verilen uzatma 1 dakika dolmak üzere. İnşallah ikinci yarı iyi başlarız.
ilk yarıda artık son anlar.
Rossi görüntüye geldi.
Ama o değişikliklerin olması gerekiyor.
Semedo.
Galatasaray maçında da mesela Ajax'la beraber Ajax'la oynarken direkt bir barış hamlesiyle çok güzel işler yaptık.
Skriniar. Ve ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda gol yok. UEFA Avrupa Ligi'nde 4.
İnşallah Fenerbahçe'de ufak dokunuşlarla çok iyi işler yapacağız Fenerbahçe ile de.
hafta maçında temsilcimiz Fenerbahçe Viktoria Plzen'le deplasmanda oynuyor.
Bakalım ilk yarı bitti.
İlk yarının sonucu 0-0.
İkinci yarıda inşallah her şey istediğimiz gibi gidecek.
İkinci yarıda yine birlikte olacağız sevgili seyirciler.
Kazanacağız bu maçı diye düşünüyorum. Çok rahat kazanacağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Plzen Plzen değil. Onu söyleyeyim. İkinci yarıda devam. İkinci yarı başladı.
Memic topu aldı.
Galibiyet olsun.
Oosterwolde karşısında
Helal lan Oosterwolde, hiçbir şey yok. Allah belanı vermesin be pezevenk hakem.
maçın hakemi faulü tespit.
Hiçbir şey yok be orada. Bakacağım bir pozisyona.
Oosterwolde'nin tepkisi,
Oğlum sarı kart da verdi. Omuzla vurdu ki adam. Omuz. Bu hakem kafayı yemiş, biçmeye gelmiş, ben söylüyorum.
pozisyon bu. Oosterwolde görüntüde.
Abi 3-4 tane kart gördük.
Yarım korner hüviyetinde bir serbest vuruş kullanacaklar.
Yani doğru düzgün faullük bir durum da yok.
6 oyuncuları içeride.
Alvarez'e kart veriyor. Anasını satayım topa dokunuyor.
Suare topun gerisinde genellikle duran topları da yanında.
Müdahale topa kart görüyor. Ondan sonra İsmail adama dokunmadan kart görüyor. Burada da omuz vuruyor. Oosterwolde kart görüyor. Yani bu benim aklımda kalanlar 3 pozisyon, 3 sarı kart.
Şimdi içeride 7 oyuncuları oldu. Ederson'un uyarıları geldi. Suare pas verdi ceza sahası dışına.
Onlarda kart yok diye biliyorum.
Daha içeri doğru baskıları sürüyor.
Dikkat edelim.
Suare'den önce başarılı anne Skriniar ve taç Viktoria Plzen'in.
Ulan Skriniar her yerde lan, yemin ediyorum. Fenerbahçe'yi ayakta tutan adam Skriniar bence. Her maçta da adam performansını şeyini bozmuyor.
Burada Memic vurdu, top kale sahası içine geldi.
Dikkat et!
Archie Brown tehlike önlüyor.
Helal lan Archie. Abi Fenerbahçe'nin bir tık kendine gelmesi lazım.
Şimdi sağ kanat atak yönü. Geriye Oğuz'dan son olarak dışarı çıktı top.
Oğlum Oosterwolde de kart gördü. Gelecek maç cezalı diyor. İsmail Yüksek gelecek maç cezalı. Fenerbahçe kimle oynayacak? Değişiklik yapmadan başlamış ama Tedesco erken değişiklik yapıyor diye biliyorum.
Yine uzun mesafeli bir taç kullanma hazırlığı Drosini.
Hani izlediğimiz maçlara göre Tedesco erken yapıyor değişiklikleri.
Bu taçları tehlikeli oluyor. Kale sahasına doğru yine yüksek gönderildi.
60 olmadan değişiklikler gelecektir diye düşünüyorum.
Ceza sahası dışı.
Yani taze kanlar gerekiyor.
Şimdi bir karşı şansı.
Hadi be! Hadi Allah'ım!
Son anda yakalandı ama hızlı bir pas.
Oy! Oğlum Allah belanı vermesin. Ne gerizekalısın sen be!
En-Nesyri pas bekliyor Oğuz.
Oğuz koca kafalı ya. Ulan En-Nesyri'yle beraber koşuyorlar.
Çok hızlı gönderiyor topu ileri doğru.
Hızlı attı, kaleciye gitti top.
Biraz sakin kalabilseydi.
Güzelim pozisyon gitti lan, yemin ediyorum.
Yetliçka.
Böyle acemilik olmaz ya. Sen profesyonelsin.
Drosini ve Oosterwolde atakları sürüyor.
Kaç milyon euro para alıyorsun be.
Ladra.
İşte şey yok, devamlılık yok.
Valenta çizgiye.
Sürekli oynamıyor ya adam.
Bir orta ceza sahasına Ederson.
Sen oynayan takımı boz.
Güvenli biçimde topu aldı.
Gel böyle önemli bir maçta yedek ağırlıklı bir takımla çık.
Arkadaşlarının dağılımına baktı.
Bu adamlar oynayan adamlar sürekli yedek başlayan adamlar.
Adu başarılı hamle geldi.
Helal lan.
Skriniar ve şimdi kaleci Ederson.
Skriniar helal olsun sana. Oğlum yüzüne değmiyor. Hemen kendi yere atıyorsun ya. Pezevenk. Helal lan İsmail. Çok güzel aldı topu oradan.
İsmail sıyrıldı rakiplerinden. Ayağa paslar Fenerbahçe'de Skriniar.
Fenerbahçe şu an çok güzel oynuyor. Dakika 56 oynanıyor. Fenerbahçe şu an iyi oynuyor.
3 değişiklik birden gerçekleşecek. Fred, Duran, Asensio oyuna girecekler bu arada, kaptırılan top.
Nereye attın be? Gerzek.
Tehlikeli bir atak. Adu Skriniar.
Helal olsun.
Son anda rakibini durdurdu.
Skriniar yine çıkardı be.
Savunmanın toparlanmasına fırsat verdi.
Her yerde Skriniar var.
Akın sürüyor Semedo.
3 değişiklik kimden oluyor?
Veriyor oyuncularına.
He, 3 değişiklik Fenerbahçe'de.
Talisca.
Bak dakika 60 olmadan yapar dedim. Şu an 57 oynanıyor. 3 değişiklik birden yapacağız.
Sol kanat atak yönü.
İnşallah Oğuz Moğuz çıkar ya.
Oğuz.
5 para etmiyor ya. 5 para etmiyor dediğim adamın maç eksiği var.
Archie Brown hücuma katıldı.
Ondan dolayı bu şekilde adam. Adamın da yapacağı bir şey yok.
Oğuz. Skriniar.
Hani adamlar moral motivasyon olarak da düşük.
Oosterwolde
Bu maçlarda olmaz yani. Bakalım kim 3 oyuncu daha göremedim ama. Fred'i alıyor.
ve Asensio.
John Duran, Asensio. Tamam yine iyi. Fred oynayacak. Fred de iyidir. İyi top tutar.
Ederson. Adu'dan bas. Uzaktan vuruş Ederson.
Oy. Helal Ederson çok doğru yerdeydi.
Talisca ve Ederson.
İyi rahat yakaladı. Şimdi oyun durdu. Değişiklikler olacak.
Taç. Nesiri çıkıyor.
En-Nesyri zaten hiç yoktu anasını satayım.
Duran oyuna giriyor.
2-3 tane şans geldi. Onları da çok kötü değerlendirdi. En-Nesyri niye böyle oluyor ben anlamadım ya.
İsmail çıkıyor. Fred oyuna giriyor.
Oğuz çıktı. Asensio giriyor. Tamam güzel.
Asensio oyunda. Hakimiyetini özellikle takımımız ele alır.
İsmail çıktı. Oğlum bu Talisca basmıyor. Talisca'yı niye çıkarmıyor ya?
3 derbide Beşiktaş karşısında
Bak yine Nene ile Kerem almadı ha.
mükemmel bir gole imza atmıştı.
Hadi lan!
Duran gol pozisyonu kaçırdı kaleci, ikinci hamle aldı Yetliçka.
Oy! Duran! Ne yaptın be Duran? Kenara vursa çok güzel döndü lan. Çok muhteşem döndü.
Oyuna girer girmez golü atabilirdi Duran, döndü, vuruşunu yaptı.
Vallahi ya.
Yetliçka topu bir an için kaçırdı ama sonra ikinci hamle geldi.
Yemin ediyorum. Kalecinin üstüne nişanladı ya. Bir tık kenara gitse gol gelecek, sevineceğiz. Ah be.
Fred.
Ulan Duran.
Alvarez pası verdi.
Hadi.
Orada gol pozisyonu, mutlak gol pozisyonundan yararlanamadı.
Lan! Kimdi o?
Bu gol kaçıyor.
Fred ya. Kale boş.
Fred.
Kale boş. Ayağına geldi.
Çok çok iyi bir fırsat.
Her şey çok müsaitti be. %99'luk gol.
Szymański çok güzel çevirdi.
Bomboş arka direkte topu dışarı attı.
Yemin ediyorum ya.
Bu gol şansını değerlendiremedi Fred.
2'dir. Bak içimde bir his var, bu pozisyonlardan önce gol gelecek diye düşünüyordum. İçimde bir şeylik oldu, ferahlık oldu. Bakalım.
İki önemli pozisyon temsilcimizden Fenerbahçe'den.
İnşallah 70 olmadan gol gelecek.
Değişiklikler sonra orta kale sahasına doğru Oosterwolde kafayı vurdu.
Dikkat et, dikkat et. Dakika 76 oynanıyor arkadaşlar ama hala istediğimiz golü bulamadık.
Başarılı hamlede bulundu. Semedo araya girme çabasında başarılı olamadı. Şimdi kale vuruşuyla Ederson oynamaya çalışacak.
40 numara Nene değil mi? Bak Nene girdiği gibi basmaya başladı ya.
Biraz önce başarılıydı.
Helal olsun bak.
Ederson karesinde.
Stuttgart maçında da basmadık yer bırakmadı. Nene gerçekten o maçta çok iyi oynadı.
Duvek'ten önce Talisca.
Eliyle iteledi lan. Eliyle iteliyor, faul.
Talisca yerde. Faul bekliyor.
Allah belanı vermesin hakem ya.
Hayır dedi hakem. Drosimi İçeri oynadı.
Talisca da Duran da elle itelendi.
Alu'dan önce Skriniar.
Lan!
Uzaklaştırıyor şimdi savunmamız.
Abi!
Direkten geri geldi top biraz önce.
Vurdu, direkten döndü ya. Koş lan koş.
Tek bir atak şansı yakaladılar.
Semedo bırakma.
Out.
Tipe bak, penaltı bekliyor.
İtirazlar bir uzak köşeye gitti top.
Oy. Ederson uçtu ama Allah'tan direkt kurtardı.
Takımımız için şanslı an.
Şansımız var.
Top direkten geri geldi. Tekrar rakibin ataklarını izledik.
Hadi. Al.
Şimdi Talisca ceza sahası pası verdi.
Lan. Hadi be.
Asensio önü kalabalık.
Hadi Asensio konuştur be.
Kaleye sokuldu.
Konuştur kaliteni. Oo, Ostel çok güzel döndün, hadi be.
Oosterwolde çalım attı. Ceza sahası Oosterwolde topu iyi noktaya atamadı.
Oğlum nereye? Kimse yok. Uf, çok güzel çıktı oradan da.
Pozisyonun devamında etkili olamadı. Basari'ye baktı ama istediğimiz vuruşu yapamıyor.
Talisca uzaya vurdu ya. Var mı? Temas var mı?
Doğru bıraktı.
Hadi.
Talisca kaleye sekti top.
Ay lan.
Ceza sahası içinde top dışarı çıkıyor.
Uy. El falan yok mu oğlum?
Penaltı beklentisi oyuncularımızda.
Valla.
Bu arada itiraz dolayısıyla
Lan. Oğlum Duran bir şey demedi. Kart gördü.
tekrar izleyeceğiz pozisyonu.
Bir dakika, pozisyonu el var dedi. Bir bakacağım.
Talisca'nın vuruşu
Var mı çarpma? Yok.
böyle uzaklaştırdı rakip ve şimdi korner kullanılmak üzere.
Doğru düzgün göstermedi ki bu TRT ne biçim bir şey anlamadım ya.
Volde de ön tarafta.
Hadi lan dakika 83 be. Sevindir bizi be. Ah be Fenerbahçe.
Şimdi korner kullanılmak üzere.
Bir uçuşumuz yok mu bizim?
Orta geldi kale sahasına doğru. Bu topu uzaklaştırdılar.
Bir sevincimiz yok mu lan? Bir gol 3 puan demek.
Fred tek başına orta alanda Ederson'a döndü.
Bir gol para demek lan bu. Çok büyük paralar oynuyor burada.
Arka tarafa Talisca kafa.
Hadi! Lan!
Boşta Duran ikinci pozisyon aldı kaleci Talisca.
Vur! Allah ya! Allah ya! Az kalmıştı.
Gole çok yaklaşıyor Fenerbahçe. Ayağa paslar Nene. Sol Archie Brown.
Oy, çok güzel geçtik.
Sol koridorda boş. Oosterwolde.
Oosterwolde çok güzel sürdü be topu.
Dribling halinde gidiyor. Oosterwolde gidiyor. Fred.
Oğlum bu Kerem Aktürkoğlu niye oyun almadı? Almadı diye biliyorum ben.
Fred bıraktı. Bir derin pas.
Ah ulan be.
Ulaşmadı Asensio'ya.
Talisca iyi düşündü ama ulaşmadı top.
Kafayı vurdu. Savunma şimdi.
Hadi be 86 be.
Asensio o bölgede etkili olabilecek bir isim. Asensio. Fenerbahçe savunması yerleşiyor tekrar sağ kanada.
Bırakma bırakma bırakma. Savunmamız yerleşti.
Havel.
Güzel.
Brown peşinde.
Havel. Vuruş. Asensio ve korner.
Köşe vuruş.
Kart görüyor.
Helal lan, sonunda kartını çıkartabildim Plzen oyuncusuna.
Yaptığı hareket dolayısıyla serbest topun başında.
Hadi be Asensio. Bir sevindirse bizi çok güzel olacak.
Asensio kullandı serbest vuruşu, uzak nokta Alvarez. Fred içeri oynadı. Ceza sahası kalabalık arasında Alvarez en az 5 duraklama dakikası işaret edildi.
Oo, çok güzel attı içeriye. Alvarez ne yapıyorsun be?
Fenerbahçe için duran top şansı.
Tamam, duran top 90 artı 5 dakika uzatma.
Bunlar önemli fırsatlar.
İnşallah bir gol buluruz. Bir gol arkadaşlar para demek.
90+1'deyiz.
Bir gol ülke puanı demek.
Asensio gitti yine köşe vuruşunu kullanmak üzere.
Gerçekten atarsak çok mutlu olacağım ya.
Savunmadan Oosterwolde, Skriniar'da ceza sahası içinde.
Hadi be Allah'ım. Gol olsun be.
Asensio.
Asensio. Hadi be.
Vuruş öncesinde ceza sahası içinde itişmeler oldu.
Hazırız, bekliyoruz.
Maçı takım halinde kapanıyor Viktoria Plzen.
Hadi be Fenerbahçe, bas be, bas be biraz. Oğlum hiç mi top istemezsiniz lan? Ne biçim takım bu?
Skriniar,
Ne güzel oynuyor anasını satayım. Maçın başında oynaması gereken oyuncuları oynatmadı.
Archie Brown, Skriniar,
Şimdi tutuşunca o oyuncuları aldı.
Oosterwolde faul yapıyor.
Hakem o düdük seni götüne girsin.
Hava topu mücadelesinde faul yaptı rakibine.
Bütün hep Fenerbahçe'nin aleyhine çalıyor ya.
Talisca battaniyeyle ısıtmaya çalışıyor.
Abi fırsatlar bulduk ama değerlendiremedik. Çok güzel fırsatlar bulduk.
Yetliçka,
Hadi be, son 2 dakika.
Skriniar, Semedo, Fred,
Belki olur. Umudumuzu kesmedik. Asensio koysan oğlum, bir dakika kaldı lan zaten.
topla buluşamadı. Suarez'in vuruşu Alvarez.
İkinci yarı girdin oyuna ya. Yarım saatte nefesleri kesiliyor.
Sağ kanat atak yönü. Bir dik pas ceza sahası için gol pozisyonu.
Oy lan!
Gözler maçın hakeminde penaltı bekliyor oyuncularımız.
Penaltı! Ulan Duran saldır be, Allah belanı vermesin be.
Hayır diyor, Lewandowski.
Gitsen belki topu alacaksın. Bir dakika bakacak. İnceleme olsun be.
Lewandowski hayır dedi.
Oğlum hiçbir şey yok diyor. Penaltı. Hadi be. Oo vallahi yemin ediyorum donundan çekmiş, donundan.
Jhon Duran böyle yerde kaldı.
Adamın kilodu çıkmış dışarıya anasını satayım.
Düve karşısındaydı.
Penaltı bu. Penaltı bu. Verecek.
Oyuncularımızın itirazları Skriniar maçın hakemiyle konuşuyor.
Vallahi adamın kilodunu dışarıya çıkarmış. 90 artı 5 hadi be. Olsun be penaltı.
Birini izledik az önce.
Dur bakalım. İnşallah penaltı kararı çıkar lan. Son dakika. Ulan penaltı çıkar bir de Talisca inşallah kullanmaz.
90 artı 6. dakika.
VAR'a gitti herhalde.
Evet.
VAR'a gidiyor.
İnceleme tartışması geldi.
Hadi bakalım.
İncelemeye gidiyor.
Hadi be.
Monitöre gidiyor.
Çıksın bu penaltı.
Duran yerdeydi.
90 artı 5 kritik dedik. Umudumuz var, umudumuz.
Maçın hakemi oyunu devam ettirdi.
Alacağız.
Penaltı kararını bekliyoruz burada.
Abi kilodu göründü adamın, kilodu.
Böyle izliyorsunuz Dibe.
Oy.
Şortundan tutuyor, çekiyor Duran'ı.
Şortu da dar ama ha, çekiyor. Adam siyah boxer'ı görünmüş.
Maçın hakemi penaltı yok dedi.
Allah belanı vermesin be pezevenk ya. Yemin ediyorum şerefsiz ya. Adamın kilolu boxer'ı göründü.
Yani burada Jhon Duran
Penaltıyı vermedi. Yemin ediyorum saçmalık ya.
inceleme tavsiyesi geldi. Pozisyonu inceledi, penaltı
Vallahi bu hakem bu maçı biçti. Penaltıydı lan. Yani ceza alanı içinde müdahale ediyorsun sonuç olarak.
Asensio. Şimdi geriye doğru Talisca araya girme çabasında, dışarıda out.
Hadi be, bunlara inat atın be. Yemin ediyorum rezillik ya.
Az önce penaltı bekledi. Çok yorulduk gerçekten.
Ya faul olması için o donun dışarı çıkması mı gerekiyor? Ben onu anlamadım ki. Ve geri zekalı. Tutmuş işte, çekmiş. Adamın zaten şortu dar arkadaşlar. Hani ona sağlam bir basınç yapman gerekiyor ki sağlam çekmen gerekiyor o şekilde.
Ve maç sona eriyor.
Onun açılması gerekiyor.
0-0'lık beraberlikle tamamlanıyor.
Fretere son dakika kartı verdi. Maç bitti. Beraberlikle sonuçlandı.
Viktoria Plzen Fenerbahçe mücadelesi skor 0-0 UEFA Avrupa Ligi'nde 4.
Olsun, hakeme karşı kaybetmedik. Ama hakem hakkımızı yedi diye düşünüyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
hafta maçında
Keşke bu da galibiyet olsaydı. Son dakika penaltı olsaydı çok güzel olacaktı.
Fenerbahçe bu deplasmandan beraberlikle ayrılıyor.
Allah'ım, yapacak bir şey yok.
Ama maça damga vuran olay son saniyelerde John
Kendinize iyi bakın.